Astral boyut nedir? Astral boyut, fiziksel bedenin ötesinde enerji bedeninin deneyimlediği, rüyaların, bilinç farkındalığının ve ruhsal rehberliğin olduğu yarı maddi bir düzlemdir. Bu boyut bedenimizin değil, bilincimizin hareket ettiği bir alandır. Uyku sırasında herkes bilinçsiz olarak astral düzleme geçebilir. Rüyalar bu düzlemdendir. Fakat bilinçli olarak geçmek özel bir çalışmayla ancak mümkündür. Genellikle uyku, trans ve derin meditasyonlarda ya da bilinçli niyet yoluyla bu alana erişilebilir. Astral boyuta geçiş, yani astral seyahat ya da bilinen adıyla beden dışı deneyimler, bilinçli olarak fiziksel bedeni geçici bir süreyle geride bırakıp astral bedenle başka bir frekans düzlemine geçmek anlamına gelir. Bu doğal bir yetidir aslında. Herkesin içinde vardır ama farkındalık ve pratik gerektirir. Astral boyutun özellikleri ise fiziksel gerçekliğe benzer ama daha esnektir. Düşünce hızıyla hareket edilir, bir yeri düşünmen, oraya gitmen anlamına gelir. Renkler daha canlı, duygular daha yoğun olabilir. Ruhsal rehberler, vefat etmiş yakınlar ya da farklı varlıklarla karşılaşmak mümkündür. Zaman ve mekan kavramı oldukça bükülüdür. Birkaç dakika bir saat gibi gelebilir. Peki astral boyutta nasıl çalışılır? Bilinçli astral seyahat deneyimi nasıl yapılır? Astral seyahat, bilincin fiziksel bedenini terk ederek astral düzlemde yolculuk yapmasıdır aslında. Temel teknikleri vardır. Uykuya dalmadan hemen önce yapılan bilinçli gevşeme ile vücut farkındalığını kaybedip kendini suyun üstünde yüzüyor gibi hissetmek, hissine ulaşmak bir tekniktir. Ya da zihin uyanıkken bedeni uyutmak tekniğiyle de yapılabilir. Astral boyutta karşılaşılabilecek deneyimler nelerdir? Farklı yerlerde gezinmek, tanımadığın ama tanıdık gelen şehirler, galaksiler, semboller görmek bir deneyimdir. Ruhsal rehberlerle karşılaşmak, sana bilgi veren ya da sadece huzur veren rehberlerle karşılaşmak. Geçmiş yaşam temalarını görmek, bir anda başka bir zamanda başka bir kimlikte kendini hissetmek. Kendi enerjini dışarıdan gözlemlemek, bedenini uzaktan görmek, beden dışında ben hissini sürdürebilmek. Astral seyahatlerden sonra güvenli alanda kalabilmek için sonrasında topraklama yapmak çok önemlidir. Astral seyahat yapmak istiyorsanız öncelikle koruyucu bir niyetle başlamalısınız. Sadece bana ışık ve sevgi getiren varlıklarla temas kurmayı kabul ediyorum demelisiniz. Çalışma sonrasında topraklama yapmak, su içmek, yürüyüş yapmak, doğaya çıkmak çok önemlidir. Korku ve dengesizlik hisseden çalışmalar eğer hissediliyorsa bu çalışmayı bırakmalısın. Astral geçiş için temel adımlar.
Öncelikle niyet ve hazırlık. Astral seyahat meditasyonu için niyet çok önemlidir. Bu niyetle başlarsanız çok daha etkili bir çalışma yapmış olursunuz. Ben astral düzleme geçmeye niyet ediyorum. Sakin ve huzurlu bir iç sesiyle bunu yapın. Ve koruyucu niyeti ekleyin. Sadece bana ışık ve sevgi getiren varlıklarla ve ruhsal dönüşümle temas kuruyorum. Sürece sabırla ve teslimiyetle yaklaşın. Zorlamayın ve beklentiye girmeyin. Beklentide olmak enerjiyi keser. Şu anda güvenli, sevgi dolu bir alandayım. Astral bedenim özgürce keşfe çıkıyor. Yaradan'ın ışığıyla korunuyorum. Sezgilerim rehberimdir. Ne yaşamam gerekiyorsa sevgiyle kabul ediyorum demelisiniz. Devamında zihinsel sakinlik çok önemli. Meditasyonun verimi açısından zihninizin sakin olması gerekir. Beklentiye girmeden olumsuz zihin sesini tamamen bir kenara bırakıp tamamen bir teslimiyet içinde olmalısınız. Derin nefes alarak zihninizi boşaltın. Gözlerinizi kapatın, tüm bedeninizi gevşetin. Meditasyonla alfaya, alfa beyin dalgalarına nefesle geçeceksiniz. Vücudunuz uykuda, zihniniz uyanık kalacağı bir haldir bu. Bu tekniklerin ilki enerji yükseltme ve titreşimler şeklinde devam edebilir. Bedenin ağırlaştığını ya da karıncalandığını hissedebilirsin. Bazen kulakta uğultu, hafif titreme veya dalga dalga gelen enerjiler hissedebilirsin. Bu astral bedenin ayrılmaya hazırlığı anıdır. Ayrılma teknikleriyle astral bedeni fiziksel bedenden ayırmaya başlayabilirsin. Bu tekniklerden bir tanesi halat tekniği. En yaygın tekniklerden biridir. Kendini bir halatla yukarıya tırmanırken hayal et. Fiziksel beden hareket etmesin. Bunu zihninle ve bilincinle yapmalısın. Bu zihinsel hareketlilik astral bedenin yukarıya çekilmesini tetikler. Ya da diğer bir teknik, yüzerken ayrılmayı kullanabilirsin. Kendini su yüzeyinde yavaşça yukarıya doğru süzülüyormuş gibi hissederek, ne kadar gevşeyerek odaklanırsan o kadar kolay ayrılmayı yaşarsın. Deneyim sırasında ise astral boyutta zaman ve mekan farklı akar. Genellikle karanlık, sisli veya titreşimli bir ortamla başlanır. Düşünceler çok güçlüdür. Neye ve nereye odaklanırsan oraya gidebilirsin.
Korku hissedersen aniden fiziksel bedene dönebilirsin. Bu çok doğaldır. Astral geçişi kolaylaştıran çalışmaları yapmak istiyorsan öncelikle meditasyonu her gün yaklaşık on beş yirmi dakika uygulamalısın. Astral duyarlılığını artıracaktır. Lucid rüya çalışmaları, bilinçli rüya görme becerisiyle astral geçiş arkasından güçlü bağlantıyı yaratır. Bitki özleri kullanabilirsin doğal yollarla. Ada çayı, lavanta gibi bitkiler rahatlatıcıdır. Uyumana yardımcı olur. Ya da ses frekansları kullanabilirsin. dört yüz otuz iki hertzlik ya da dokuz yüz altmış üçlük hertzlik bir frekansla astral titreşimi destekleyebilirsin. Bu konuda bazı uyarılara dikkat etmemiz gerekiyor. İlk denemelerde sanki uyku felci gibi, çıkamama hissi gibi ya da ani uyanmalar gibi duygular yaşayabilirsin. Bunlar geçicidir. Aşırı istek ve korku süreci engeller. Süreç kendiliğinden olmalıdır. Psikolojik dengesizlik, travma veya yüksek kaygı halindeyken bu çalışmayı yapmamalısın. Astral boyut için güvenli meditasyon teknikleri kullanmalısın. Bu daha kolay ve daha yumuşak bir geçiş sağlar. Fiziksel bedeni tamamen terk etmeden astral düzlemde enerjisel bağlantıyı kurmak için yapabilirsin. Nasıl yapılır? Önce gözlerini kapat, sırt üstü veya lotus pozisyonunda rahatça otur ve nefesini yavaşlat. Fiziksel bedeni arkada bırakma imgesine odaklan. Astral bedenim şimdi özgürce hareket ediyor gibi bir niyet belirle. Gelen imgeleri, hisleri bastırmadan, yargılamadan sadece gözlemle. Bu meditasyonu yaklaşık on beş yirmi dakika yapabilirsin. Kulaklıkla sessiz bir ortamda dinlenerek yapmalısın. Başlayalım ister misin? Önce zihnini ve bedenini rahatlatman gerekiyor. Şimdi rahat bir şekilde uzan. Kollarını iki yanına serbestçe bırakmış ol. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Burnundan alıp nefesini yavaşça ver. Çok yavaş. İki katı kadar yavaş nefesini uzun uzun ver. Her nefeste bedenin biraz daha gevşesin. Ayak parmaklarından başının tepesine kadar tüm kaslarını yavaş yavaş nefesle birlikte gevşet. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece ol ve sadece kendin ol. Bedeninde her nefeste titreşimler hissedebilirsin. Nefes alıp vermeye biraz daha devam et.
Şimdi bedenin etrafında hafif bir titreşim hissedebilirsin. Belki bir uğultu, belki hafif bir basınç. Bu enerjisel bedenin, yani astral bedenin uyanıyor demektir. Hazırsan kendine komut ver ve hazır olduğunu söyle. İçinden ya da yüksek sesle. Ben sevgi ve ışıkla astral bedenime güvenli bir geçiş yapmaya niyet ediyorum. Niyetin frekansı belirler ve derin bir nefes al ve çok yavaş nefesini ver. Halat tekniğiyle çıkışı yapacağız. Şimdi tam başının üzerinde bir halat hayal et. Güvenli, yumuşak ve güçlü bir halat. Ellerini fiziksel olarak değil, zihinsel olarak bu halata uzat ve tut halatı. Yavaşça, çok yavaşça yukarıya doğru tırmanmaya başla. Bedenini sanki geride bıraktığını hisset. Bedeninden ayrıldıkça hafiflik hissini hisset. Hafiflik hissi giderek artıyor. Sanki bir tüy gibi yukarı çıkıyorsun. Nefesini al ve yavaşça ver. Şimdi kendini bedenin üzerinde süzülürken gör. Korkma. Seni yönlendirmesini, etkilemesine izin verme. Çünkü her şey senin kontrolünde. Sadece senin izin verdiğin kadarı gerçekleşecek. Kendini çok rahat hisset. Kendini rahat bırak. Korkularının seni yönlendirmesini, etkilemesine izin vermeden gelen ve geçen düşüncelerin gelip geçmesine izin ver. Nefesini al ve yavaşça ver. Şu anda sadece senin öz varlığın hareket ediyor. Ve derin nefesle burnundan alıp ağzından ver ve astral boyuta geçişini başlat. Şimdi etrafında alan daha genişliyor. Işıltılı bir sis, renkler, titreşimler, her şey çok hafif. Zaman durdu. Astral düzlemdesin.
İstersen burada kalabilir ya da rehber ruhlarla bağlantıya geçebilirsin. Senin kontrolünde. Bu alanın senin ruhuna kattığı tüm muhteşemliği, hafifliği hisset. Bulutların üstünde bir tüy kadar hafifsin. Görmek istediğin, yapmak istediğin her ne varsa senin kontrolünde. Bu anın keyfini çıkar. Eğer dönmek istersen şimdi bedenine dönmeye niyet et. Komutu sen ver. Sadece niyet etmen yeterli. Bedenin seni çağırıyor. Halatı yeniden tut ve yavaşça aşağıya bedenine doğru in. Bedenine yaklaşırken onu sevgiyle sar ve nazikçe içine yerleş ve parmaklarını oynat. Derin bir nefesle ve hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Gözlerini açtığında kendini çok dinlenmiş, çok huzurlu hissedeceksin. Muhteşem deneyimini keyifle yaşamak istersen bunu tekrar sonrasında deneyebilirsin. Evet, şimdi gözlerini aç ve senin için güzel bir yaşamın bundan sonraki yolculuğuna kaldığın yerden dünya boyutunda ve bu bedende devam et. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık olsun, şifa olsun.